Beat'e girmeyi unuttuk. Maddıfaka yapma bana. Ananın amına maddıfaka. Sakın ona buna buna maddıfaka. Sana bana ona buna maddıfaka. Ananın amına maddıfaka. Yapma bana maddıfaka. Beat'e bak amına maddıfaka. Ne oluyor lan maddıfaka? Dur aga. Bu ne amına koyayım şimdi? Maddıfaka mı yoksa? Maddıfaka, maddıfaka, maddıfaka. Anladım ben, anladım. Maddıfaka. Bu beat'in adı Maddıfaka. Kime sana bana sana maddıfaka. Ona buna sana bana maddıfaka. Aga hadi aga maddıfaka. Geldi bak fake at. Amına maddıfaka maddıfaka. Ne oldu sana maddıfaka? Deme bana sana bana maddıfaka. Bana sana ana bana maddıfaka. Deli olma aga bana maddıfaka. Sözlere baksana maddıfaka. Kafiye olsun maddıfaka diye demiyorum ama maddıfaka. Çok güzel oluyor maddıfaka. Gülme lan yavşak maddıfaka. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Maddıfaka. Maddıfaka. Ne gülüyorsun lan maddıfaka?